Bir şirket genel sekreteri olarak yönetim kurulu toplantıları sırasında üstlendiğim rol yalnızca düzeni sağlamakla sınırlı değildir. Aynı zamanda yönetim kurulunun etkin bir şekilde çalışmasını ve şirketin stratejik hedeflerine ulaşmasını desteklemeyi de kapsar. Yönetim kurulu üyelerinin katkılarını tanımak ve bu katkıların organizasyon için taşıdığı değeri vurgulamak benim görevlerimden biridir. Üyelerin yalnızca ücretleriyle değil, sağladıkları stratejik katkılarla da takdir edilmeleri, kurul içinde moral ve motivasyonu artırır. Ayrıca, yönetim kurulunun yenilenme sürecinin şeffaf bir şekilde yürütülmesini sağlamak da kritik bir sorumluluğumdur. Yönetim kurulu üyelerinin görev sürelerini ve ikinci bir dönem için gereken kriterleri net bir şekilde bilmeleri, sürecin adil ve sürdürülebilir olmasını garanti eder. Bazı yönetim kurulu üyeleri zorunlu atamalarla göreve gelebilir ve yeterli bilgi ya da deneyime sahip olmayabilir. Böyle durumlarda eğitim ve rehberlik sağlayarak bu üyelerin şirketin stratejik kararlarına etkin bir şekilde katkıda bulunmalarını mümkün kılarım. Uzun süre yönetim kurulunda görev yapan üyelerin zamanla yönetimi sorgulama istekliliğini kaybedebileceğini de göz önünde bulundururum. Bu tür dinamikleri yönetmek, hem kurulun etkinliği hem de karar alma süreçlerinin doğruluğu açısından büyük önem taşır. Toplantılar sırasında başkanın rolü kritik öneme sahiptir. Başkan, grup normlarını belirler, tartışmaları kolaylaştırır ve karar alma sürecini yönetir. Ancak başkanın bu süreci domine etmemesi ve tüm üyelerin fikirlerini özgürce ifade etmelerini sağlaması gerekir. Burada, şirket genel sekreteri olarak benim görevim, tartışmaların yapıcı bir şekilde ilerlemesini desteklemek ve gerektiğinde süreci yönetişim standartlarına uygun bir şekilde yeniden şekillendirmektir. Ayrıca yönetim kurulu üyelerinin davranışsal tercihlerini anlamak ve bu doğrultuda çalışmaları organize etmek de önemlidir. Bazı üyeler daha fazla veri ve bilgi isterken, diğerleri kısa ve öz bir özet bekler. Bu beklentilere uygun şekilde hareket ederek tüm üyelerin etkili bir şekilde katkıda bulunmasını sağlarım. Sonuç olarak, şirket genel sekreterinin toplantılar sırasında üstlendiği rol, yalnızca bir düzenleyici olmak değil, aynı zamanda yönetişim standartlarının uygulanmasını sağlayan, stratejik karar süreçlerini destekleyen ve organizasyonun uzun vadeli başarısına katkıda bulunan bir liderlik pozisyonudur.